Bu şekil. Aynen öyle. Şimdi bırakıyorum. Koydum aynı.
Sigarayı sakla.
Enişte sen de verecek misin röportaj? Sen de verecek misin? He? Eniştem poz veriyor. Enişte oraya bakma. Meşhur, meşhur olacak. Yalçın Kıraathane en azından reklam olur ya. Böyle bedava reklam nerede bulunur?
Olay geçen akşam dokuz on araları saat.
Nasıl oldu anlatabilir misiniz?
Ee, arkadaşlar oyun oynuyorduk. Ee, oyun bitti, muhabbete başladık. Ben dışarısı süpürüyordum. Süpürge işim bitti. Tam süpürgeyi koydum. üç saniye geçmeden araba arkadan doğru kaydı. Kahvenin içine girdi yani. Ne olduğunu biz de anlayamadık.
O anda kaç kişi vardı?
Anında beş altı kişi vardı arkadaşlar.
Yaralanan falan oldu mu?
Nasıl? Yok, olmadı.
Ee, şoför
Yani Allah'tan e, oyun oynamıyorduk yani, muhabbet sohbet. Son anda bir arkadaş görünce kaçtık yani.
peki şoför durup aşağı indi mi? Özür.
İndi tabii, indi. Şoför zaten korkudan titriyor.
Yeterli.
Evet, hayır, söylemedi.
Size bir şey söyledi mi? Hani gaz yerine frene bas.
Yani sizde bir şey var mı diye sordu. O kadar yani, başka bir şey de yok yani. Araba diyor, olur böyle şeyler. Araba istop etmiş. O şekilde yani.
Teşekkürler.